Sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir sadece gürültüden bile bitirebilir mi?
Bitirelim.
Gol geldi.
Bu sizin için beyler.
Soğuk. Büyük şans. Vuruyor. Ve gol.
Gole bak.
Geçmeyi başardı. Şuta çeviriyor.
<laughs> Asist.
Top ağlarda. Kaleyi deneyecek. Ve top sahipsiz kaldı.
Oo. Ya sahipsiz kalmadı.
İşte geliyor. Da kafayı vurdu.
Abi ya.
Lamine Yamal şut çekiyor. Nefis bir müdahale.
<laughs>
Two added minutes has been indicated.
Rakibini geçmeyi başar. Şansını deneyecek.
Asana.
Olağanüstü at. Güzel vurdu.
Ay gerizekalı.
Daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığı... İşte şut. Gol.
The first video.
Foden. Foden. İşte şans.
<laughs>
E Aman kötü yakala. Büyük şans. Top ağlarda. İlerlemenin yolunu bul. Lamine Yamal. Topu get. Müthiş bir hareket. Cristiano Ronaldo. Ve top ağlarda.
Abi kaçıncı golün ya?